Şimdi birazcık masalları konuşmaya başlayalım istiyoruz. Tabii ki masalların hayatımıza etkileri, çocuklarımız için eğitime sağlamış olduğu katkıları nelerdir? Her çocuk mutlaka masal bilmeli mi, öğrenmeli mi, dinlemeli mi? Dinleme boyutu da önemli tabii ki ama sadece çocuklar değil belki büyükler için de masallar gerekiyor. Hayatımız aslında bir masal değil mi her birimizin? Çok güzel hikayelere sahibiz aslında ama şükredelim istiyoruz tabii ki. Hayatın ne getireceği belli olmuyor çoğu zaman ama ona rağmen de yaşama sevincimizi yitirmeyelim istiyoruz. İyi masallar da var, kötü masallar da var. En çok sevilen masallar, hiç artık ben bu masalı dinlemek istemiyorum diyenler var mıdır merak ediyorum. Seçmiş olduğunuz masallar üzerine de konuşacağız tabii ki. Şimdi masallar sadece çocuklar mı anlatılır diye başlayalım.
Evet, masallar aslında yani kadim gelenekte büyükler için tasarlanmış. Çünkü eskiden televizyon, işte internet olmadığı için insanlar soba başında özellikle kış aylarında mesela Erzurum'da çok gelişmiştir anlatıcılık.
Yok, evet.
Kışlar uzun, insanlar bir araya geliyorlar, hikayeler anlatıyorlar. Yani bu topraklarda binlerce yıldır masal anlatılıyor. Dünyanın her yerinde anlatılıyor.
Hı hı.
Çok kadim bir gelenek, hep büyüklere anlatılıyor. Sanayi devrimi sonrası işte kadın iş gücüne girdikten sonra masallar daha çok böyle çocuklar, daha küçükler için düşünülmüş.
Hı hı.
Ama ben şöyle düşünüyorum, her masal her çocuğa uygun değil.
Evet.
Ama yani büyüklere masallar, bence herkesin masal dinlemesi gerekiyor yani. Çünkü o bir simgesel yolculuk. Masallar terapötik, yani iyileştirici tarafları var. Çünkü benliğimiz hikayelerden oluşuyor.
Evet.
Ben bugün Simge Hanım'la tanıştığım zaman ona hikayesini soruyorum. O da bana hikayesini anlatıyor aslında. Yani hepimiz hikaye anlatıcısıyız.
Aslında hepimiz bunu biliyoruz, yapabiliyoruz hayatta. Ama tabii profesyonel olarak bu alanda ben hizmet vermek istiyorum ya da çocuğuma gerçekten bu işi en iyi şekilde öğretmek istiyorum ve bunun için de öğrenmek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da bu işi eğitmenliğini düşünebilirsiniz. Bu yolculuğun nasıl ilerlediğini aslında kısmen de olsa Gülcan Hanım'dan dinledik. Dinlemeye de devam edelim istiyoruz. Şimdi masallarda güçlü bir imge dili var. Biraz da bundan bahsedelim mi?
Evet. Masallar tamamen bir simgesel yolculuk.
Hı hı.
Yani her şeyin bir anlamı var. Mesela bir kuyu varsa o hikayede o insan ömrünü sembolize ediyor. Eğer iplik varsa, dokuma varsa kader ağlarını örüyor anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani yol varsa o kişinin kendi yolculuğu anlamına geliyor. Masallarda monomit denen bir kalıp var. Monomit şöyle bir şey. Sıradan dünyada bir kahraman var. Sonra o kahraman bir çağrı alıyor. O çağrıyla beraber bir yola çıkıyor.
Hı hı.
Sıradan dünyanın içinden bir anda bir yolculuğa çıkıyor. Yolculukta dostlar, düşmanlar, testler bunlarla karşılaşıyor.
Değil mi? Hı hı.
Sonra tekrar o sıradan dünyaya döndüğünde aslında büyümüş, tek kanattan iki kanada çıkmış olarak, gelişmiş olarak geliyor ve o geldiği dünya artık o dünya değil. Başka bir yerde artık.
Yani kahramanın yolculuğu aslında bizim hayat yolculuğumuzla aynı.
Yani çocuklarımıza masal kitaplarını alırken neye dikkat edelim?
Yani biraz seçici olmak gerekiyor.
Biraz seçici olmak gerekiyor bu alanda.
Yani bir kere okumadan çok almamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hikâyelere bir bakmak gerekiyor. Dediğim gibi bazıları büyüklere tasarlanmış hikâyeler aslında.
Evet.
Yani kendi kültürel masallarımıza bakmakta fayda var. Keloğlan hikâyeleri gibi.
Çok güzel değil mi onlar?
Evet, evet. Onlara bakmakta fayda var. Bu hikâye 16. yüzyılda yazılmış, söylenmiş belki.
Hı hı.
Birçok filme, kitaba da ilham olmuş ama hâlâ eskimiyor. Çünkü insanlığın ortak bir hikâyesini anlatıyor. O yüzden de kadim gelenekten bugüne kadar gelmiş. Biraz hüzünlü bir hikâye ama benim de çok sevdiğim bir hikâye.
Hadi bakalım bir dinleyelim, sonrasında yine yorumlarımızı yapmaya devam edelim.
Anlatmaktan çok mutlu oldum. Tamam. Sakalı maviydi, masmavi. Kim ister ki mavi sakallı bir adamla evlenmeyi? Derler ki mavi sakal zengindi, çok zengin. Her diyarda çok güzel saraylar, evleneceği kadın için ipekli kumaştan giysiler, altınlar, gümüşler, ahırlar dolusu atlar. Derler ki mavi sakal daha önce evlenmiş ama karılarını bir daha gören olmamış. Zülfikar şehrinde bir dul kadın varmış, iki oğlu, iki kızı varmış. Kızlar öyle güzel, öyle güzel ki güneş o diyarda bir saat erken doğar, bir saat geç batarmış. Kızların güzelliklerini görmek için. İşte mavi sakal bu kızlardan bir tanesiyle evlenmek istiyor. Hangisi olursa olsun. Annelerine söyledi, anneleri de kızlara söyledi. Kızlar tek seste, tek nefeste hayır dediler. Olmaz. Vazgeçer mi mavi sakal? Vazgeçmez. Saf altından yapılmış bir arabayı gönderdi kızların yoksul evine. İyi giyimli hizmetkarlar müzik yaptılar. Kızları davet ettiler 2 günlüğüne ormandaki en güzel saraya hafta sonunu geçirmek için. Herkesin önünde reddetmek olmazdı. Hem 2 gün saraya gittiler diye evlenmek zorunda değillerdi ya. Ömürlerinde hiç saray görmemişlerdi. Kabul ettiler. Saraya gidince 16 katlı pastalar, lavanta kokulu yastıklar, ipek çarşaflar, mavi sakalın bitmek bilmeyen iltifatları, hediyeleri. 2 günün sonunda büyük kız kardeş hala hayır derken küçük olan sakalı o kadar da mavi değil demeye başladı. Bir hafta geçmeden evlendiler. İlk günler güzel geçti. Ama her hikayede olduğu gibi bizim bu hikayemizde de mavi sakalın uzaklara gideceği gün geldi. O zaman karısını çağırdı.
Bak karıcığım dedi. Sana bu anahtarları veriyorum. İçinde 101 anahtar var. Sarayımda 101 kapı var. Hepsini aç, 101. hariç. Hepsi senindir. Tıpkı kalbim gibi. İçinde hazineler var. Hepsi senin için. Ama sakın ha sakın bu 101. odanın kapısını açma ve beni hayal kırıklığına uğratma. Karısı bir an korktu. Ama sonra bir rüzgarla dağıldı her şey. Anahtarları aldı. Ablasını davet etti. Kocası yokken ona eşlik etsin diye. Ve Mavi Sakal yola çıktı. O gittikten sonra iki kız kardeş sanki bir oyuncak dükkanında kilitli kalmış çocuklar gibi oradan oraya koştular. 10 kapı, 20 kapı, 30 kapı yeter mi? Yetmez. Her kapının ardında başka başka hazineler vardı. Birinde altınlar, gümüşler, birinde ipekli giysiler, bir tanesinde dünyanın dört bir yanından gelmiş meyveler. Kapıları açtıkça açgözlülükleri arttı. 80 kapı, 90 kapı, 100 kapı. Yeter mi? Yetmez. En sonunda ellerinde küçük bir anahtar kaldı. 101. kapının anahtarı. Ve kapıyı aramaya başladılar. Koridorlar ve katlar boyunca. En sonunda mahzende küçük bir kapı gördüler. Küçük anahtarın küçük kapısı. Dört elle zor açtılar. Kapı ağırdı. İçeri girdiklerinde zifiri karanlıktı. Kız kardeş bakmayalım dedi. Kocanın bir sırrı varsa öğrenmiş oluruz dedi abla. Bir mum getir. Bir mum getirdi. İşte o zaman gördüler yerdeki kurumuş kanları ve mavi sakalın ölmüş karılarını. Bir çığlıkla üst kata çıktılar. Tam sarayın kulelerinden bir haberci göndermişlerdi ki abilerini çağırmak için. Anahtar damla damla kanamaya başladı. Yıkadılar, sildiler. En sonunda giysilerle dolu bir odaya attılar. O sırada mavi sakalın ayak sesleri geldi. İçeriye girdi. Karısını çağırdı. Ben yokken eğlendiniz mi? Evet, eğlendik. Hazinelere baktınız mı? Evet, baktık.
O zaman ver anahtarlarımı dedi kocası. Kadın daha anahtarları uzatırken anladı titreyen elinden. Küçük anahtar nerede? Küçük anahtar mı dedi kadın. Zaten küçük bir şey, düşmüştür belki. O zaman mavi sakal sanki her şeyi biliyor gibi koşarak gitti. Anahtarı buldu. Yetmedi değil mi dedi. Yetmedi. Sen de öbürleri gibisin. Açgözlü. Öleceksin. Kadın diz çöktü, yalvardı. Bir taş olsa yumuşardı. Ama mavi sakalın kalbi taştan daha sertti. O zaman bir saat izin istediler. Dua etmek ve vedalaşmak için. Ufuğa doğru bak. Bak abla, abilerim geliyor mu? Ufuk masmavi kardeş, yol bomboş. Mavi sakal seslendi. Hazırla kendini, öleceksin. Ufuğa doğru bak. Bak abla, abilerim geliyor mu? Ufuk masmavi. İleride bir toz bulutu var kardeş. Mavi sakal öfkelendi, yukarı çıktı. Karısını asıldı, aşağıya indirdi. Ufuğa doğru bak. Bak abla, abilerim geliyor mu? Mavi sakal kılıcını çekti. Tam karısının boynuna indireceği anda sarayın kapısı iki atlının önünde açıldı. Birinin kılıcı mavi sakalın boynuna, birinin oku mavi sakalın kalbine geldi. Bir sessizlik, bir durgunluk, bir rüzgar. Onların sarayı, mavi sakalın sarayı kayboldu. Derler ki orada bir saray var. İçinde 101 kapı. Git, gez, gör, eğlen. Ama elin dursun, gözün doysun. Sakın ha sakın o 101. kapıyı açma. Şimdi bir tekerleme söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Sonra kapanışta da yine böyle daha tatlı bir hikayeyle kapatalım isterseniz.
Tamamdır efendim. Hadi bakalım. Şimdi tekerleme zamanı.
Evet. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Cinler top oynarmış eski hamamın içinde. Ben deyim şu ağaçtan, siz deyin bu yamaçtan. Uçtu uçtu bir kuş uçtu. Kuş uçmadı, gümüş uçtu. Gümüş uçmadı, memiş uçtu. Uçtu uçmadı derken anam düştü beşikten, babam düştü eşikten. Biri kaptı meşeyi, öbürü aldı maşayı. Ah dolanıverdim şu köşeyi.
Ah bu köşe ne köşe, dil dolanır, ağız varmaz bu işe. Hoppala hoptan, altın toptan, ben bunları söylerken kış gelmiş çoktan. Anam bana bir palto dikmiş çerden çöpten. Düğümleri sarımsaktan, düğmeleri turptan. Babam da bir şapka yapmış bal kabağından. Oldum mu sana kaptan? 70 karga tayfa oldu emrime. Tayfalara dedim ki alarga. Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Çağırdım geminin masalcısını, dedim yedin ise aşına, anlat bana bir masal. Masalcı başladı anlatmaya, bal ile kaymağı birbirine katmaya.
Çok güzel değil mi? Çocukların gerçekten de dinlemekten keyif alacağı bir tekerleme diyebiliriz.